Canikli müteahhitlerin bir araya gelerek tek bir çatı altında oluşturdukları Canik İnşaat Müteahhitleri Derneği sabah kahvaltısında bir araya geldi. Kahvaltıda konuşan dernek başkanı Cemal Semiz, mahalle muhtarlarına verdikleri destek için teşekkür etti.
Değerli muhtarlarım, Canik bölgesi muhtarlarımızın on üç tane muhtarımız var. Ee, tüm on üç mahalle muhtarımızın da Canik bölgemize e, noter istemiştik. Noterler Birliği'ne, Adalet Bakanlığımıza e, muhtarlarımızın da mühürü ve imzası olarak Müteahhitler Derneği Başkanı olarak bize destek verdiler. Bölgemize bu iş hepimizin işi. Bu bölge hepimizin bölgesi dediler sayın muhtarlarımız. E, noter istedik. Olumlu cevaplar duyuyoruz. İnşallah yakında e, basından izlediğimize göre noterimizin bu yıl içerisinde geleceğini beyan ettiler.